Hisse kelimesinin asıl anlamı ortaklık demektir. Yani hisse senedi satın almanız demek bir şirkete ortak olmanız anlamına gelebilir basitçe. Böylece şirketin gelecekteki kazancı üzerinde hak sahibi olursunuz. Hisse senedi şirket içinde sermaye sağlar. Diyelim ki senede bir milyon lira kar yapan bir şirketiniz var. Şirketinizi büyütmek isterseniz bunun bir yolu bankadan borç para almaktır. İkinci yolu ise organik anlamda büyümektir. Yani yaptığınız karı kullanarak şirketi kendi kendine büyütürsünüz. Fakat iki yöntem de sizin büyüme hızınızı yavaşlatır. Çünkü karı bir milyon olsa bile şirketinizin değeri bundan daha fazladır. Örneğin tamamı size ait olan bir milyon tane hisse senediniz olsun. bir milyon hisse senedi daha basabilir ve bunları satarak şirketinize kaynak yaratabilirsiniz. Böylece çok daha büyük yatırımlar yapabilirsiniz.